Mert de Çınar'a hediye geldi halasından. Bakın nasıl sevinecekler şimdi. Çocuklar bakın. Gördün mü? Hadi açın bakalım, hadi bakalım nasıl bir şey, açalım hadi.
Açalım mı?
Hadi açın oğlum.
Açtım ışıklı.
Işıklı araba. Hadi bakalım. Aç aç aç. Aç. Çıkar bakalım yere. Yere çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Koy kutuyu kenara. Allah. Dök bakalım yere. Yere dök yere.
Ha, ağlıyor, ağlıyor.
Oo, çok güzel. Hmm, evet bak. Evet çalışıyor. Hadi şimdi kuralım mı onu? Hadi parkurunu kuralım hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bakın. Şöyle. Şöyle başlık, şöyle.
Evet çok kolay.
Evet.
Hadi bakalım.
Çınar bilmiyor.
Yo, Çınar da yapıyor. Hadi bakalım yap Çınar sen de.
Hayır yapmıyor arkadaşlar bakın.
Tamam ama o da yapıyor. Rengarenk mi olsun tek renk mi olsun?
Gel yani.
Hadi rengarenk gökkuşağı gibi olsun, tamam mı?
Bana yapamadım.
Hadi sen de yaparsın, tak. Bak taktın.
Çınar bak böyle. Böyle. Bak böyle.
Allah çıktı ya.
Çınar böyle. Şöyle.
Allah.
Hep
Hadi Çınar tak bakalım sen de.
Hep yemeği. Hep
<laughs>
yok artık. Yemek mi yiyeceğiz?
Çınar hadi sen de tak.
Tavuklara pişir pişir.
Çınar yeşil renk hangisi?
Pişir pişir.
Bu.
Hadi yeşilleri tak o zaman sen de.
Çok korktum.
Çok mu yoruldun? Hadi.
Arkadaşlar Çınar pişiriyordum. Burada bir çubuk var. Onu dağıtınca ben çok oyuncum.
<laughs> Evet Çınar her şeye çok yoruluyor. Hadi tak Çınar. Çınar yerde taksana.
Tamam.
Bak taktın işte.
Ben yerde takamıyorum, havada takıyorum.
Bakayım. Hadi ben de yardım edeyim size.
Ben sana bunu yemeyeyim.
Şuraya mı takıyorduk ya?
Hı hı.
Evet.
Tak bakayım şunu şuna.
Takacağım.
Tak bakalım oğlum.
Takamadım.
Takamadın. Yerde tak. Bak abin gibi tak. Bak abine. Bak abine bak Çınar. Çınar yine huysuzlandın Çınar. Çınar yerde takacaksın annem. Çınar yine bizi dinlemiyor. <laughs> Mert çok güzel değil mi? Rengarenk. Tak bakalım hadi rengarenk olsun.
Takamadım.
Takamadın. Aslında takıyorsun, takarsın ama.
Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı?
Yaptın ya sen onu.
He.
Hadi yap bakalım, birleştir güzel yine.
Büyük oldu.
Ben bunu da yap.
Hadi çok büyük bakalım, çok ne kadar büyük olacak. Kesin çok büyük olacak hadi. Ay çok yaşa.
Arkadaşlar ben bunu yaptım, bakalım deneyeceğim gidecek.
Anne şimdi var.
Dene bakalım.
Ay çok güzel oldu. Onun var ya daha büyüğü daha güzel olacak.
Balacım da var.
Hadi bakalım yapın.
Balacım da var ama.
Ben de yardım edeceğim.
Balacım da var ama.
Hani? Ay evet, Çınar'ın valizi de var.
Bak.
Çınar valize nereye gideceksin?
Tatile.
Bak. Bu var.
Evet.
Bak. Bir sürü ağzım var.
Evet bir sürü. Ama abine yardım etmen lazım şu anda.
Hayır hayır ben kendim yapıyorum.
Sen mi yapacaksın? Size kim aldı bu oyuncağı?
Ee, Eslem abla.
Başka?
Aslında olsa vardı.
Ben Yusuf abi.
Evet bir de?
Ee, hala. Büyük hala.
Evet. Evet size.
Küçük tanem vardı.
Kim?
Küçük anam da adı.
Küçük alan da aldı.
Anam adı.
Evet. Hadi şimdi yapın.
Büyük anam adı. Annem adı. Sonra o vardı.
Aferin sana. Teşekkür ederiz değil mi onlara?
Evet.
Hadi bakalım.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederiz dedi. <laughs> Hadi bakalım güzel güzel yapın.
Ben de teşekkür
Bak yaptın Çınar işte.
Arkadaşlar ben bir şey yapıyorum.
Sen de adı var.
Ne yapıyorsun? Ama onları bir kocaman yapalım, ondan sonra deneyelim bakalım.
Anam tutur.
Tamam ben yanındayım zaten, bak buradayım.
İyi.
Çok değişik bir şey yaptım.
Çok değişik bir şey mi yaptın?
Ben büyük yaptım.
Allah. Ay nasıl? <laughs> Ay Çınar da yapmış.
O çabuk gidiyor. Arkadaşlar bir de böyle gidiyor.
Küçük anam böyle çok küçümden çok kaçmıştı.
Arkadaşlar bir de böyle gidiyor. Gidiyor. Ay.
Halanı böcekle mi korkuttun?
Arkadaşlar bir de böyle.
Bak.
Ay.
Çok güzel oldu Çınar. Hadi büyük yapın ama.
Arkadaşlar bunun ikisi de beyaz ama onunki biraz yavaş.
Araba.
Uhu.
Hadi devam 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 hadi bakalım.
Büyük buldum.
Bak.
Ay Çınar çok güzel oldu.
Ala.
Aa şuna benzedi aynı kutusu.
Kutusunu nereye attı bilmiyorum ki. Hadi sen devam et yapmaya bakalım.
Ben ne yaptım? Bak. Sayı attım.
Nereye attın?
Sayı.
Tamam hadi gel devam et bakalım. Çok büyük olsun bakalım nasıl olacak hadi.
Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun? Hemen de yoruluyorsun Çınar sen ya.
Var.
Hadi devam devam devam.
Bak.
Hadi bakalım az kaldı. Devam devam devam.
Ben bunu büyük yaptım ama.
Oy büyüttük. Hadi büyük büyük. Hadi çok büyük yapacağız bakalım hadi.
Ben büyük yaptım.
Hadi bakalım çok büyük. Ay Çınar ne yaptın?
Bağladım büyük.
Aa Çınar şekilden şekile sokuyor. Çok güzel ya bu. Bak arabalarını da göstereyim dur.
Aha.
Bu da küçük böyle pilli araba şuradan.
Böyle karanlıkta ışık saçıyor. Çok güzel.
Evet arkadaşlar hep de şöyle.
<laughs> Hadi bakalım devam devam devam. En büyüğünü kim yapacak bakalım, hadi devam.
Tamam. Ben bununla başlayacağım. Çünkü arabamı yeki.
Hadi baş. Evet, mavi renk.
Bak.
Bakayım. Ay çok güzel oldu Çınar.
Tren eleştirilmiş kocaman oldu.
Hadi birleştirin bakalım, kocaman olsun.
Dur ben de yemeğe gideceğim.
Tamir mi edeceksin?
Hı hı.
Bak kocaman oldu birleştirince.
Evet. İçinde kaldı.
Hadi devam devam. Ay Çınar ne yapıyorsun?
Kesiyor.
Çınar. <laughs>
Bu bıçak değil.
Çınar hadi hadi devam. De hadi yardım et abine.
Bıçak.
Allah. Çınar hadi abine yardım.
Arkadaşlar yapıyor.
Evet çok güzel olacak. Hadi bakalım devam. Çınar sen ne yapıyorsun yine?
Bir de tersi de çivit gözüküyor.
Evet çok güzel. Hadi devam devam devam.
Balık.
<laughs> Devam nasıl balık? Hadi devam devam devam. Çınar ne yapıyorsun öyle, yapma.
Yılan.
Çınar yine ne yapıyorsun?
Ben bir deneme yapacağım.
Çınar öyle olmaz ama.
Arkadaşlar. Aa gidiyor.
Bak.
Şurası araba bunun için şöyle.
Benim var ama.
Bak gidi geliyor geliyor geliyor.
Benim var ama.
Bak çok güzel. Çınar elini çek. Çınar arabalar kaza yaptı. <laughs>
Şimdi iki havada kalkıyor.
Hadi devam et. Az kaldı. Hadi anneciğim.
Kendim arabadayım.
Hadi devam et.
Açma.
Neye açacağım bunu ben? Ne yapacağım bunu?
Sonra açacağız.
He?
Sonra
Al açtım hadi. Azıcık kaldı. Çok az kaldı. Bakalım nasıl olacak. Tabii arada ben de yardım ettim.
Evet.
Yoksa Çınar baksana, Çınar rahat durmuyor hiç.
bundan oyuncak.
Hadi Mertçu bak buradakileri de yap. Çok az kaldı.
Bundan oyuncak.
Oyuncak ama sen rahat vermiyorsun ki, hiç yardım etmedin abine. Mert çok az kaldı anneciğim, hadi.
Evet. Bu kaldı.
Hmm. Bu.
Devam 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 devam.
Sadece bu bir kaldı. Onu da
Oldu.
Hadi tak bakalım.
yapınca
Hoppa bitti.
bitti.
Hadi onu da yerleştir. Çınar'a bak ya.
Yaptım.
Aferin sana, bir kalk bakalım nasıl olmuş orası. Bir göreyim bakayım, kalk. Bakayım. Ay evet kocaman oldu. Şöyle şekilli yap onu. Şekiller ver bakalım. Tamam. Şurayı da biraz şöyle içe doğru yap.
Koy bakalım arabayı. Bekle.
Tamam.
Koy bakalım hadi.
Tamam için.
Uhu, çok güzel.
Tamam için.
Allah.
Tamam için.
İşin tamam mı?
Aha.
Çok güzel oldu. Ne güzel gidiyor.
Ama sana hile yapıyor durdur.
Çınar niye hile yapıyorsun? Bak Çınar'a bak Çınar. Çınar'a bak. Çınar.
Hile.
<laughs> Çınar rahat vermiyor ki. Çınar. Çınar. Bırak bakayım nasıl gidecek.
Allah arkadaşlar.
Allah! Ne yaptı?
Hadi ben kaçar.
<laughs> Çok güzel ya. Çok güzel ışıklı araba.
Geliyorum oğlum.
Allah kaza yaptı.
Kaza oldu. Geliyorum.
Mert, onu böyle küçük tahtalar var ya, onlardan koyup böyle yokuş yapalım mı?
Hayır.
Bence bir deneyelim.
Arkadaşlar koyuyor. Koydum.
Evet, yokuş yaptık, bak nasıl çıktı. Orada da bir tane rampa var. Bakayım bakayım nasıl çıkacak.
Evet.
Bak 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 bak. Allah, evet geçti.
Anne. Arkadaşlar aynı şey gibi kokutuyor.
Memleketi
<laughs> Bakayım, ay Çınar'ın arabası da geçti.
Böyle geliyor.
Bak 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 geliyor geliyor. Hoppa.
Kaydı.
Çok güzel ya. Bak nasıl geçecek bak. Hop. Ne güzel geçti. Çok güzel. Ay.
Kaza.
Kaza oldu yine. Aa, yan gidiyor. <laughs> Yan yan gidiyor. Allah, yoldan çıktı. Ay.
Allah.
Bu Çınar nereye gidiyor araba?
Arkadaşlar duvarlara gidiyor.
Çok güzeldi ya. Çınar ne yapıyorsun öyle?
Düzeltip
Bak Mert'in arabası gidiyor.
Böyle bastı gidiyor vallahi.
Evet bak önüne geçti yine bak bak önüne geçti yine bak şaşkına bak.
Ben geldim be. Nasıl çekeceğim ben?
Ya neden ya? <laughs> Aferin sana. Hadi sen de ya arabanı düzgün koy. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi.
<laughs> Ne dedin Çınar? Görüşürüz.
Nereye gideceğim?
Evet.
Çiçek.